Ya abla kıssana şunun sesini. Ne oluyor sana?
Ya totem yaptım. Tek Gizem'e anlattım. Şimdi sen anlatırsam olmaz. Totemim bozulur. Büyüsü kaçar.
Peki tamam.
Peri, ne kadar meraksızsın. Bak anlatacağım ama kimseye anlatmayacaksın.
Sır saklamayı senden öğrenecek değiliz.
Biz Emre'yle biz olduk.
Ne oldunuz ne oldunuz?
Sen de alt yazı geçmeden anlamıyorsun ha. Biz Emre'yle sevgiliyiz. Artık çıkıyoruz yani.
Peki Emre'nin haberi var mı yoksa benim mi söylemem gerekiyor?
Son görülmesi gece üç. E, tıklar da mavi değil. Uyanmış mıdır ki ya? Ne haber canım?
İyidir. Sen? Günaydın tatlı kuzucuk. Anne arıza yaptı mı gece?
Var ya evet tırs tırs girdim. Ali bıraktı ya bizi. Bizi görmüş müdür falan diye korktum ama sonra o da bir şey demedi. E, cezalı mıyım değil miyim onu da bilmiyorum. E, korkudan soramıyorum da. En iyisi unutmuş gibi yapmak.
İyiymiş.
Sen ne yapıyorsun bakayım? Niye mesajlarıma cevap yazmıyorsun?
Ee, şey, telefonum içeride şarjdaydı da görmedim ya.
Emre, bir şey soracağım. Ben arayınca telefonda ne yazıyor?
Selin arıyor yazıyor.
Hala Selin diye kayıtlıyım yani.
Arada güncellemen falan mı gerekiyor?
Ben seni aşkım diye kaydettim de çıkmaya başladıktan sonra.
Ne dedin sen efendim?
Yani kötü bir şey mi dedim ben? Yani sevgililer böyle yapmaz mı? Neyse tamam ya, bunları sonra konuşuruz. O zaman öpüyorum ben şimdi seni.
Emre nasıl karşıladı bu durumu? Tebrik etti mi seni?
Ben seni bir tebrik ederim var ya.
Kızlar günaydın. Enişteden haber var mı?
Ya hemen anlattı mı? Ay deli ya.
Gitti totem. Başımıza taş yağacak.
Yo, ne anlatacaktık Emre? Ha siz şakalaşmıyorsunuz. Sen gerçekten Emre'yle çıktığını mı sanıyorsun?
Sen bizi mi dinliyordun sinsi gibi?
Gibisi fazla da.
Yani Emre ile ilişki kelimeleri yan yana gelince böyle bir komik duruyor da.
Çatlayana kadar gül istersen. Kimin ne düşündüğü hiç umurumda değil.
Kaç yıllık kankam bana mı anlatacaksın? Emre lan bu. Bir de ciddi ciddi konuşuyorsun.
Bizim aramızdaki öyle bir şey değil. Biz mutluyuz.
Bak biz deyip durma, gerçekten yüzüne kahkaha atmak istemiyorum.
Anlamazlıktan gelince gerçek değişmiyor. Sen ve etrafındakiler buna alışsanız iyi olur. Çünkü biz çıkıyoruz.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına vurur karanlık yılları. Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına vurur.